Erdal Bey, iyi akşamlar, merhabalar.
üç iki bir.
Güzel bir ödül töreni, aynı zamanda ödül aldınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi önce e, şunun için çok mutlu oldum. E, bu magazin e, komun ödülü benim için de önemli. Yani her ödül önemlidir ama bu da ayrıca önemli. Çünkü Sinan'ı çok epey yıllardır tanırım. Bir de benim elli beş yıllık bu sanat emeğime böyle bir özel, ö-, güzel ödül verildiğinde çok sevindim.
Evet. Meslek onur ödülüne layık görüldünüz.
Evet.
Duygularınız nelerdir, neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Ya işte anlattım. Yani güzel. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bu organizasyon gerçekten bugüne kadar ödül törenlerindeki organizasyonların çok üstünde. Hem mekan olarak hem ne bileyim, e, ikramlar olarak hem buradaki sıcak atmosfer ve ayrıca, e, buraya gelen insanlar e, eşime, kızıma bana çok güzel anlar yaşattılar. Ayrıca en az ödül kadar <laughs> onlara da teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece geçirdim.
Peki Gaddar dizisi için de çok kısa hemen hayırlı olsun diyelim. Nasıl gidiyor çekimler, set çekimleri?
Teşekkür ederim abi. Efendim iyi gidiyor.
Her şey yolundaysa hayırlı olsun diyelim o zaman.
Bye. Her şey yolunda. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür.